Favori aday Sedat, ne düşünüyorsun? Ne konuda favori yani? Evdeki favori olarak mı? Orada kıza sen benim yaşımı biliyor musun dedi. Kız da hayır dedi. Kıza da 19 yaşında, sus konuşma dediği için ben senden büyüğüm konuşamazsın manasını diyor. Yaşla bence bunların bir alakası yok ya. Soğuk değilsin, sadece biraz daha samimi olmalısın Sedat. Konuşmalısın Sedat'la. Sedat samimi bir insan. Bunu da yansıtabiliyor. O yüzden favori olması şaşırtıcı bir durum değil bence. Elif herkesin ifşası çıkarken Sedat'ın max ifşasını ergenlik <laughs> zamanlarında.